Takla King bu, hadi kalk bakayım, elini kaldır. Bu müzik rhyme doping, bizi bilen bilir zaten. Takla Team, oyunun adresi bura yani Takla King. Selim abi, sen bir şey demeyecek misin ya?
Adamlar hepinizi. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yanımda bu sefer arkadaşlar Sarp Atilla var. Sarp'cığım hoş geldin. Ne yapıyorsun Sarp?
Neredeyim ben abi?
Bonbon Craft serverındasın Sarp.
Hoş bulduk.
<laughs> Sarp hoş geldin kardeşim ya.
Hoş bulduk abi.
Ben Sarp'a dedim ki benim evde kal, sana ben bir kat ayırayım. Ama Sarp dedi ki abi ben kendi evimde kalmak istiyorum, senin ayakların kokuyor.
<laughs> Arkadaşlar yani öyle bir şey demedim ama yani şu an demiş olabilirim.
Yani.
Yani şu an diyorum abi.
Aynen Sarp, görüyor musun? Bak karşıda ev.
Hani abi?
Bak.
Çanklarım kapalı.
<laughs> Sarp için deli bir like çünkü. Ee, ancak benim ayaklarım koktuğu için arkadaşlar Sarp benim evde kalmıyor.
Aynen.
O yüzden Sarp'a bir tane ev hazırlığı yapacağız bu bölümde.
Abi odun topluyor.
<laughs> Sarp ne yapıyorsun oğlum?
Ek var mı ekmek?
Ekmek için. Var, o da var. <laughs>
Aa koyunlar gelin keseyim alayınızı.
Ulan oğlum hepsini... Lan bir dakika, daha onlar daha büyümedi. <laughs>
<laughs> Bak bak nasıl
daha, daha büyümedi Sarp. Daha büyümedi.
Ta- tam seriye girip seriyi bozan adamım şu an.
Aynen, seriyi bozan adam.
Bakalım. Hop hop hop.
Hop kapat abi.
Tamam, tamam. Abi şimdi buraya ne koyacaksın?
Aa Sarp. Burada sen kalabilirsin.
Abi. Abi ineklerin yanında mı yer veriyorsun bana ya? İnek miyim abi ben?
<laughs>
İstersen buraya ot da koy, otlanayım burada.
Arkadaşlar Sarp'a verdiğimiz yere bakar mısınız? Ahır veriyoruz ya adama. <laughs>
<laughs> Dördüncü Murat intihar etmiş ilk üçe giremediği için. Abi Alperen Demir mıknatısa çok çekişi za.
Demir mıknatısa çok çekicisin demiş Za.
Evet teşekkür ediyorum.
<laughs>
Şahinobe en temiz böcek hangisi? Ha, hamam böceği. Çünkü hamam. Evet, ben kahve Nurgül Yeşilçay.
Sarp iğrenç espriler yumağı yapıyoruz. E,
Ha o zaman ben paso satış yaparım.
abi çok deli. Zaten sen satışçısın, sıkıntı yok ya. <laughs> Yaparsın.
<laughs> Satışçı.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Aa yalnız bir dakika. E şimdi odun fiyatlarında bir artış oldu mu?
Artist mi? Ne artisti?
<laughs>
<laughs> Artist ne var lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim biz buraya.
Biz şehirde böyle muhabbet ediyoruz. Şimdi odun fiyatlarında bir artış söz konusu.
<laughs> Ulan ya. Çok iyi değil mi Sarp ya?
Ne dedi?
Abi bu adam senden daha takla görünüyor dedi.
Ayda. İşte doğru bir yapmış abi.
<laughs> Kesinlikle.
Ne yapıyorlar?
Sakalıma çok laf ediyorlar.
Abi niye arkadaşlar ya? Kundumcular, taklacılar niye laf atıyorsunuz ya sakalını bak.
Anket, anket koyacağım bu bölüme.
Sarp uyuyorum ben.
YouTube mültecisi Cem.
<laughs> Aynen ya. YouTube mültecisi Cem.
Ee,
Artist mi? Ne artist? Artist ne arar lan burada?
aynı espri yapmaktan sıkılmıyoruz ya gerçekten.
Benim eşyalarımı kullandığınız zaman abi olmuyor böyle yani. Almam lazım onları benim.
<laughs> Almam lazım onu. Ulan killeri mi aldı?
Hayır yani abi ne yaptığını, ne yaptığınızı sanıyorsunuz yani.
Sonra şey der. O şimdi aldığınız tüm killeri geri toplayın bakayım hadi.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Toplarız Cem.
Kaçalım abi. Şöyle ben zıplıyorum ama.
Bunlar deli abi, bunlar bizi yiyecekler.
<laughs> Şşt, oğlum bir dakika dur dur. <laughs>
Abi
Abi çok iyiydi bu yalnız.
kestin abi.
Ee, taklacıyla uğraşırsan sonun bu.
Direkt kestin.
Melisa ablacığım. <laughs>
Abi sen bunu ters uçurabilir misin?
Oo abi sen şimdi bak bana deli challenge yaptın. Ben buna takla bile attırırım Tansel.
Şimdi
Deneyelim mi?
sen askerdeyken abi kullanmış gibiye benziyorsun bundan çok.
Aynen. Biraz oradan, biraz buradan, biraz oradan Tansel.
Ha gayret abi.
Hadi ha gayret.
Hadi.
Ha gayret. Hadi oğlum. Hadi. Ya Allah cezanı. Abi ad- bence helikopter bozuk.
Abi helikopter bozuk bence.
Aksır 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 aksır.
Karsan C on abi gel.
Geliyorum abi, geliyorum.
Çiçek Abbas gel.
Aynen. <laughs> Şakir'e çay yok.
Çiçek Abbas modu.
Sarp Atilla var.
Hayda, kimse beklemiyordu kesin.
Ayda.
Skinler aynı ya Selim abiyle.
<laughs>
Hoş bulduk.
Sarp nasılsın abi? Hoş geldin.
İyiyim, sen nasılsın Cem? Video öncesi hiç konuşmadık değil mi?
Aynen konuşmadık da olsun abi sen şey yap.
<laughs> Tunç ne kıl olurdu bize ya.
<laughs> Sana bir güzellik yapıyorum abi. Gel.
Bir güzellik yapsan la.
<laughs>
Devamını söylüyorum Cem. Zaten mimliyiz.
Abi hakikaten adımız çıktı o yüzden bence hiç şey yapma.
<laughs> Adımız çıktı aynen, hiç şey yapmıyorum.
<laughs> Söyle abi.
Birazcık oynadıktan sonra o krallığı devralacağım Cem.
Oo manyak laf. Öyle mi diyorsun?
Çünkü Cem ikinciye iyi bak. Aa!
Aa,
Ulan!
<laughs> İkinciye iyi bak dedi.
Üçüncüye iyi bak Cem, pardon.
Hayır.
Dördüncüyü ikinci seferde geçtim. Beşinciyi de tek sefer.
Abi ben o buzlu bölümde takıldım. İkinci oldum lan.
İşte böyle Cem, işte böyle. Kaç saniye fark yemişsin videoya söyle Cem.
yirmi dörtten tamam şey yapma hemen. <laughs> Seninle bunun rövanşını alacağız. üç el oynadık arkadaşlar. Ee, çünkü ben kazandım <laughs> İkisi. Neyse abi yani o yüzden kendime güvene...
Na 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 na. Adamsın sen.
Sen adamsın. Aa birinci oldum ne garip. bir nokta on birde.
Aa, ikinci oldum, ne garip, bir nokta on üç.
<laughs>
<laughs> Ulan ne adamsın, nasıl geçtin la?
<laughs> Video bitti o zaman.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Serinin devamı için like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Yok şaka şaka bitmedi arkadaşlar.
Şaka.
<laughs> Şakaydı.
Şaka yaptık. İlk defa seninle video çektik abi. İki yıllık Rodinya tarihinde.
Öyle mi? Bundan sonra her saatte çekebileceğiz şimdi şey olmasın da.
Vay şey olmasın da. <laughs> Evet arkadaşlar, bundan sonra Cem'le beraber günün her saati, her dakikası, her saniyesi, salisesi, milisaniyesinde sizlerle video çekebileceğiz. Ben falan dayanamam.
<laughs> İpe koymak ne ben onu da bilmiyorum hala ama.
Başka bir şey mi diyor acaba?
<laughs> Lan.
Kolumu açaydım, gitme diyeydim.
Vay adam ikinci oldu be.
Adam babam ve oğlum ya.
Süper. Güzel. Güzel bir bölümdü. Başka oynuyor muyuz?
Ondan sonra yaparız arkadaşlar. Beğendiyseniz <laughs> like atmayı unutmuyorsunuz. Ondan sonra yapmamız için de yorumlarda yazın arkadaşlar. <laughs> Abi bizi kandırma. <laughs> Fake'iz yazdım da az önce. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye.
Bye.